Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Prag vize istiyor mu? Yani Prag'a uçuşum var ya da Prag'da seyahat edeceğim. Prag'da turistik seyahat gerçekleştireceğim. Vize isteniyor mu? Bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayıp detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Umumi mahsus pasaport hamili Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının Çek Cumhuriyeti seyahatleri vizeye tabidir. Yani Prag, Çek Cumhuriyeti'nin başkentidir ve vize istemektedir. Resmi pasaport hamili vatandaşlar Çek Cumhuriyeti'nin yapacakları 3 aya kadar ikamet süreli turistik vizelerinde vize muafiyetine sahiptir. Yani yeşil, gri gibi pasaportunuz varsa vize istenmiyor. Umumi mahsus yani herkesin alabileceği tarzdaki bordo pasaportunuz varsa bu vizeye tabidir. Bunu aktarımını gerçekleştirelim. Bu videomuzda Prag vize istiyor mu bu soruya yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.